Yorulduk biz Cumhuriyet yolunda destanlarla dolduk biz.
Ben Fatma Oya Kocataş, Sındırgı Hacı Bedir Yörükler Derneği Başkanıyım. Deprem bizlere ikinci bu depremimiz ama depreme rağmen Cumhuriyetimizi unutmuyoruz ve Cumhuriyet Bayramımızı içimizde burukluk olsa da yine de kutluyoruz. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun ve bütün Sındırgımıza geçmiş olsun diyorum.
Günden beri buradayım. İçimiz ne kadar buruk olsak da depremden dolayı mahvolduk. Biz de o sırada arkadaşlarımızla yurttaydık. Bayağı bir mahvolduk. Ona rağmen Milli Eğitim Bakanımız da sağ olsun yine iptal etmedi 29 Ekim'ini. Yani çok teşekkür ederim. Ne kadar içimiz buruk olsak da yine burada Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlamaya devam ediyoruz.
Ben Hilal Kovak, Sındırgılıyım. Cumhuriyetimiz atamız tarafından bize armağan edilen bir bayramdır. Bu yüzden yani depremde olsa, her türlü faaliyet olursa olsun biz burada kutlamaya devam edeceğiz. Umarım güzel bir gösteri sunabiliriz.
İçin toplanmış bulunuyoruz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Yani Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet'in ilanını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanını yazıyor.
İçin toplanmış bulunuyoruz.
Yazıyor, yazıyor.
Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet'in ilanını yazıyor. Yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanını yazıyor. Yazıyor, yazıyor.